Celal hocamız herkesin hocasıydı. Herkesin hocası olabilmek çok zordur değerli kardeşler. otuz senelik imamet görevi yapmış ve nefesinin sonuna kadar bu görevi bırakmamış örnek bir hocamız. Biz deriz imamlıkta emeklilik yoktur. Hocamız aynen bunu uygulamıştı. Şu an bir başkasının cenazesi olsaydı, burada değil de sandalyede hocamız oturuyor olacaktı. Mutlaka bir şey okumak, oradaki o cenazeye iştirak etmek isterdi hocamız. Ama takdir ilahi herkes için bu gerçek olduğu gibi hocası, hacısı kim olursa olsun bu hakikatle bir gün karşılaşıyoruz. Celal hocamın olduğu gibi. Cenab-ı Hak mekanını cennet eylesin inşallah. Sizlerin mutlaka Celal hocamızda hakkı, onun da bizlerde hakları vardır. Biz otururduk. İstasyonda bakardık Celal hocam mutlaka bir arabadan inerdi. O böyle mütevazi, şahsiyetli kişisi, kişiliğiyle o ayazda kalmaz, yolda, yolda kalmaz. Mutlaka onu sizler yoldan alırdınız. Artık Celal hocamı yolda göremeyeceğiz. Onu arabamıza alamayacağız değerli kardeşlerim. Evet. Mutlaka Celal hocamızın bizlerde hakkı vardır. Evlatları dün bize söylediler. Belki bizim bilmediğimiz bir alacağı birisi varsa hocam cenazede hatırlatıver. Babam haklı gitmesin, o kardeşlerimiz bize gelsinler. Biz babamızın borcuna kefiliz dediler. Bunu da böyle duyurayım sizlere değerli kardeşlerim. Şu anda son kez evinin önünde bulunan, biraz sonra namazını kılıp defnedeceğimiz olan meslektaşımız, abimiz, hocamız Celal hocamıza hak ve hukukunuzu helal ettiniz mi? Celal hocamıza hak ve hukukunuzu helal ettiniz mi? Celal hocamıza hak ve hukukunuzu helal ettiniz mi? İnşallah Rahman Celal hocamız da bizlere hakkını helal eyleye. Buyurun amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Galu inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ya Rabbel alemin. Şu anda önümüzde bulunan bu merhum Celal hocamızın mekanını cennet eyle. Taksiratlarını hasenata tebdil eyle. Bilerek veya bilmeyerek işlemiş olduğu günahlarını affı mağfiret eyle. Onu ve bizleri sevgili Peygamberimizin şefaatine nail eyle. Kabre vardığında münkereynin suallerine kolaylıkla cevap vermeyi nasip eyle. Geride bırakmış olduğu çoluk çocuğuna, Eşine, dostlarına, sevdiklerine büyük sabırlar ihsan eyle. Böyle ölümlerden ibret almayı da bizlere nasip eyle. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.